Merhaba arkadaşlar, bugün Hasan'ın kanalında yine beraberiz. Bugün Modern Warfare 2 oynuyoruz. Hadi bakalım başlayalım. En baştan bu sefer hikaye olarak oynayacağım. Ve bu sefer arkadaşlar artık size hikayeyi düzgünce anlatmaya çalışacağım.
The more things change, the more they stay the same.
Biraz bekleyin.
Boundaries shift, new players step in, but power always finds a place to rest its head.
Anlatacağım.
We fought and bled alongside the Russians. We should have known they'd hate us for it. History is written by the victor, and here I am thinking we'd won.
Onun için getiriyorum.
But you bring down one enemy and they find someone even worse to replace him.
Bir dakika bekleyin.
Locations change, the rationale, the objective.
Anlatacağım arkadaşlar.
Yesterday's enemies are today's recruits. Train the
Arkadaşlar ben size anlatayım. Yani kendi anladığım kadarıyla sanırım yaşam çok güzelmiş. Fakat bir gün sanırım teröristler tarafından bir şey olmuş. Sanırım. Ve şu an yani anlatmaya çalışacağım.
Welcome to Pull the Trigger 101. Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done.
Ya anladığım kadarını anlatayım. Şimdi
No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
arkadaşlar
You don't end up hitting the damn thing, and it makes you look like an ass.
şöyle biz askeriz.
Private Allen, show 'em what I'm talking about. Turn around and fire at the target.
Bu zamana kadar hayat çok güzelmiş. Fakat
Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here.
bir günden sonra bu normal değil.
Just fire from the hip. You see what I mean? He sprays bullets all over the damn place.
Yani farklı bir şey olmuş nedense.
You've got to pick your target by aiming deliberately down your sight from a stable stance.
Çok farklı bir şeye dönüşmüş.
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target. Crouch first, then aim down your sight at the target.
Bam.
That's all there is to it. You want your targets to go down? You gotta aim down your sight. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target. The private here will demonstrate. You need to know how to toss a frag grenade.
Evet arkadaşlar.
Private Allen, pick up some frag grenades right here.
Şimdi bir de bomba atacağız.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
Bu ses ne ya bu kadar?
Good. Remember that frags tend to roll on sloped surfaces.
Oo, güzel oturtturduk bombayı.
So think twice before tossing one uphill.
Evet.
All right. Thanks for the help, Private Allen.
Ne demek paşam?
Now get over to the pit.
Şimdi çekilirsen gideceğim yanıma.
General Shepard wants to see you run the course.
Ha, sağ ol.
All right. Who wants to go first?
Of be.
Show me what you've learned so far.
Ne yapıyor? İşte. Oo, ne uçuyoruz bak. Hop. Dur. Hoppa.
Wow, wow.
Hey, Private. Welcome back to the pit. General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op. Anyway, he's up there in observation. All right, try switching to your rifle. Good. Now switch to your sidearm again. You see how fast that was?
Şimdi kalkacağım mı?
Remember, switching to your pistol's always faster than reloading. Well, smile for the cameras and don't miss.
Hı.
Shepherd's gonna be watching.
Onunla.
Best shooter gets to join the Prima Donna squad. If that's your thing. Okay, head on in. Timer starts as soon as the first target pops.
Hı.
I don't know why they don't put us in first now. Not much the Rangers can't do that SF and Delta can, but whatever.
Ana hayır deme.
That's SOCOM brass.
Ana o çocuk. O, aa sevinmedi. Ben onu terörist diye gördüm. Hop sen nereye? Hmm.
Çocukları.
Bunlardan karton. Evet arkadaşlar. Ben şu anda söyleyeyim. Biz bu çocukları bu teröristlerden, bu fani yaratıklardan
You looked okay out there, but you still need some work.
kurtaracağız. Çok faniler.
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Aa, açıldı. Böyle. Abi
All right, head upstairs, regroup with the others.
ne oluyor?
All Hunter units, get to your victors. We're headed out.
Hı? Ama orada duruyor. Oh.
Yeter. Çok çirkin.
To actual.
Evet arkadaşlar, şimdi annem dedi ki teröristlik çok kötü bir şey dedi.
We are the most powerful military force in the history of man.
Teröristler çok kötü bir şey dedi. İnşallah
Every fight is our fight.
karşılıklarını bulurlar dedi. Ve çok da doğru bir şey söyledi. Terörist şu anda annem yanında komik yüzler yapıyor. Anne.
Rangers lead the way!
Biz de isterseniz merhaba da arkadaşlar.
Merhaba da ben böyle terörle silahlı oyunlardan çok hoşlanmıyorum.
Evet.
Senin de bunlarla fazla ilgilenmeni istemiyorum.
Evet arkadaşlar, ben bunu fazla sizle bu konu fazla ilgilenmemeye çalışacağım.
Daha güzel konular bulabilirsin.
Evet, daha güzel konular bulmaya çalışacağım. Atıyorum Survivor haritaları. Öyle güzel böyle araba yarışları tarzı oyunlar. Bundan sonra bu videom zaten arkadaşlar araba yarışı olacak.
Hunter 2-1, this is Warlord.
Annemin hatırı için.
Solid copy. I have Devil 1-1, flight of 2, F-15s online, stand by for relay. Hunter 2-1, this is Devil 1-1, flight of 2 F-15s, time on station 15 Mike, holding at Sierra Northwest, holding area knife, carrying 2 JDAMs and 2 HARMs, over.
Savaşın ortasında zıplayan ben. Wow.
Standing by.
On the bridge, 10 o'clock high.
Bunun ismi ne?
Multiple targets.
Wow.
Solid copy, Hunter 2-1. Rolling in now. Target acquired.
Ha? Hadi geç koçum. Bu arada bunun adı neymiş ya? Bu da bu patlamış. O patlamamıştır sanırım. Bu patlamamış da. Adı ne?
Bridge complete.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Ya beni bekle, beni bekle, adam mısın?
Let's go, let's go.
Senin adın ne? Ha, kapı. Vallahi burada bir sürü kapı var. Kapı, kapı. Oo, ben benziyorsun işe.
We're moving out now.
Biraz susmasın.
Which building is it, sir? It's that tall one at 1 o'clock. Hey, which building? The one at 1 o'clock.
Don.
Hey, Dave, which one is it?
Tekrar ediyorum.
Is it the one on the left or the right?
Donald.
The one on the left. Hey, isn't this danger close for the task force?
Oo, güzel. Hop hop hop. Çok güzel. Beyler dönünce yiyecekler benden. Ama sahip sahibim dönenlere.
Bu savaşta kimse ölmeyecek. Tamam mı? Ölen kimse istemiyorum. Tekrar ediyorum. Kimse ölmeyecek.
Copy, Hunter 2.
Tekrar ediyorum. Bu savaşta ölen kimse istemiyorum.
All Hunter 2 Victor.
Bu operasyonda.
Keep an eye out for civvies.
Anlaşıldı mı? Bana şekil yapmayın.
We're not clear to engage unless they fire first.
Aferin.
Scan the rooftops for hostiles.
Bunlar bakın hazır gelmiş. Bakın bunlar taramalı.
Stay frosty.
Yani bir de bizim silahımız ne şu anda?
Got nothing, dude.
Ha aynı silah.
This place is dead.
Overlord, Hunter 2-1. We're passing Tunnel Harley.
Buraya ne hale getirmiş abi?
Cross Street Elizabeth.
Oo.
Roger that, Hunter 2-1. Proceed with caution.
Uf. Nasıl dayanıyoruz?
Alright, stay frosty, you guys.
Oo. Feci dayanıyor.
This is the Wild West.
Arkadaşlar şu sivili alın. Bakın. İşaret aha da şu sivili alın.
Watch those alleys.
Hop.
3 foot mobiles, balcony, 12 o'clock.
Kimse bir şey yapmasın. Tekrar ediyorum.
Probable militia.
Kimse bir şey yapmasın.
Are they armed?
Bu sivili de alın.
Negative. They're just watching us.
Şu sivili alın bakın. Şu.
I bet they're scouting us.
Bu sivilleri alın.
What they need is
Kim sıktı? Oo.
All Hunter Victor. This is Sergeant Foley.
Sıkmak yok. Aa.
Prepare to engage.
Neresine sıkıyorsun?
We're taking sniper fire from multiple directions.
Oo, tık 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 tık. Sıkın. Allah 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 Allah. Sıkın. Anlaşıldı mı? Tekrar ediyorum. Dola tekrar ediyorum. Şöyle dikkat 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 dikkat. Oo, bomba tutturdular. O merkezi mi? Tekrar ediyorum, merkezi mi? Bir dakika. Pardon. Biraz sessiz sıkıntı yaşadım. Hop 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 bak. Olmaz bak. Abi kim bak arabaları patlatmayın ha. Dikkat. Bu. Sen of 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 of. İyi. Oo. Şurada. Aa! Bir güzel tutturamadım. Ah! Kimse ölmedi değil mi? O iyi, kimse ölmedi. Lan bu kadar mıyız?
Is everyone all right?
O güzel silah bak.
Moving around upstairs.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move! Move!
Şimdi alırım. Çakarım. Aferin. O kadar elimde güçlü silah var. Yine de çakılmıyor. Oh! Maşallah. Çok güçlüymüş. O da adama kaç sıktılar.
They're moving around upstairs.
Get the hell away from those windows and secure the top floor. Move! Move!
Get a flashbang in there.
Oğlum.
Hop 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 hop. Flashbang. Lan kim kim? Oo. Sıkma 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 sıkma.
2-1 to 102-3.
Feci feci feci.
2-1, we are combat ineffective here. We're taking heavy fire in the school. Can you assist? Over.
Keep it together, 2-3.
Çok feci. Bir dahaki bölümde görüşürüz.